Biz de merak ediyoruz son durumlarını, tabii ki de federasyon bir açıklama yapacaktır.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Fenerbahçe'yi konuşalım. Fenerbahçe'de de Sayın Başkan'ın, Ali Bey'in bir Haziran'da artık işin rengini belli edeceğini duyuyoruz, konuşuluyor. Yani bir Haziran'da hocamız bu, listem bu, ben seçime giriyorum diyecek Sayın Başkan büyük bir ihtimalle. Beklenti o yönde çünkü. Birçok isme göre, birçok futbol adamına göre, birçok yorumcuya göre, Fenerbahçe'yi takip eden insanlara göre ve dışarıdakilere göre, taraftarlara göre yerli antrenör olacaksa yüzde yetmişini bu kadro kurulduysa Emre Hoca'nın imzası var, Belözoğlu'nun. Emre Hoca devam etsin. Ha, çekimser bir tarafta yok mu? Elbette var. Yani Emre Belözoğlu'na güvenmeyen bir kesim de var. Kabul edelim. Sevgili Serdar Sarıdağ ve sevgili Mahmut Alpaslan bu olayı nasıl süzgeçlerinden geçirirler? Belözoğlu ile devam eder mi? Ederse ne olur? Yoksa hayır etmemeli. Yeniden bir düzen kurulmalı. Yeniden düzenden kasıt yüzde yetmişlik kadro zaten var. Az bir takviye ile gelecek olan yabancı antrenöre teslim edilmeli mi? Serdar'la başlayayım.
Şimdi burada e, antrenör, teknik direktör seçimiyle birlikte bir şeyin daha paralel şekilde ilerlemesi lazım. E, uyumlu bir şekilde. Beşiktaş'ta başarı nereden geldi? Bir, takımın Sergen Hoca'nın dediği gibi Nisan'da alacakları yoktu takımın. Takımın parasını ödeyebilmek. Yani takımın içerisinde para ödenmiyor huzursuzluğu olmaması lazım. Bir bu. İki, e benim yabancı tercihim hoca bu takım içerisindeki ödemelerimi aksatabilecek pahalılıkta bir tercihse ben Emre Hoca ile devam edilmesini daha doğru buluyorum. Gittin Mourinho'yu getirdin. Gittin Guardiola'yı getirdin. Takım dört aydır beş aydır maaş almıyor. Oynattıramazsın. Bir yere kadar. Sen kendi personelini beş ay maaş verme, adama iş yaptıramazsın. Hadi ya zaten para vermiyorsun, bir de bana mı bağırıyorsun? Bu işler böyledir. E sen şimdi e, oyuncu bakar. Ben üç ay geriden geliyorum. Takım başına Löw gelmiş mesela. Veya başka bir X isim. Ama başkan gelir der ki arkadaşlar bu takımı Emre Hoca tanıyor. Hepiniz Emre Hoca'yı biliyorsunuz. Zaten çoğunuzun da takım arkadaşı. Geçen sene bir ışık verdi. Biz e, hoca almak yerine, yabancı hoca alıp masraf yapmak yerine bu bütçeyi takım içerisinde dağıtmayı daha uygun bulduk. Yola Emre Hoca ile devam ediyoruz dersen bence başarının, ya en azından başarı kriteri ne onu bilmiyorum. Yani kupa ise senin başarın yaklaşabilirsin. Ama en azından iyi oyun, coşkulu oyun, taraftarı mutlu eden bir oyunsa başarı kriterin, işte bu tercih bence daha doğru gibi gözüküyor.
Hocam?
Şimdi bilmiyorum, sahada Fenerbahçe'de para sıkıntısı yok herhalde. Ödemelerinde bir sıkıntı yok herhalde.
Yok canım.
Oluyor.
Yani çok çok uzun
Ee, şey oyunculara
Her kulüpte oluyor Mahmut Hoca. Bu bir ayım dediğim
ya oluyor da yani ben herhalde çok çok fazla bir sıkıntı olacağını
ödeniyor yani.
ayım ha yani bu tabii bu şey bankamatik sakatlığına neden olacak durumlar değil tabii
tahmin etmiyorum.
Ha, yok yok yok.
ki.
Şimdi ben şunu anlayamıyorum bizim ülkemizde.
O öyle büyük bir kriz yok.
Biz teknik direktörü büyük takımlarımızda bilhassa neye göre e, yorumluyoruz veyahut da neye göre onun orasına olur mu olmaz mı diye e, konuşmaya çalışıyoruz. Tabii bizde süreler fazla olduğu için teknik direktörlerimiz hep arkadan geliyor. Yani e, lisansı olmadığı halde başkalarının lisanslarına çalışıyorlar. Yani biz bir Almanya gibi değiliz. Onlar hemen yirmi yaşında da bu lisansı yapıyorlar ve hemen kademe kademe ondan yani otuz dört yaşında, otuz yaşında, yirmi sekiz yaşında e, pro lisans sahibi oluyorlar. Bizde hep dört senede işte uzayacak, vize alacaksın, edeceksin, o seyre gidiyor. E, onlar daha farklı, onun için genç yaşta geliyor. Ben şimdi Emre'nin nasıl söyleyeyim, çok iyi hocalar gördü. Altyapıdan çok iyi yetişti, oradan çıktı, orada çok iyi hocalar gördü. Çok iyi topçularla oynadı. Bunlar farklı bir şey. Ama sahanın içine girdiğin zaman teknik direktörlük olayı da çok farklı bir şey. Sevk ve idare farklıdır, antrenman modelleri farklıdır. Çeşitlilik ister. Çünkü senin büyük takımlardan söz ediyoruz. Süper Lig takımlarından gelen oyuncular çok üst seviyedeki liglerden geliyor. Artık şeye geliyorlar, nasıl söyleyeyim sana, son kullanım tarihlerinde geliyorlar ama çok iyi antrenmanlar yaparak geliyorlar. Şimdi geçen gün e, Akman e, neydi?
Ali Akman.
Ali, Ali Akman Frankfurt'a gitti.
Ali Akman Frankfurt'ta.
Şey yapıyorlar, e, röportaj yapıyorlar. Söylediği şuydu. Mükemmel bir antrenman temposu var diyor. Yani hiç alışa gelmediğimiz bir antrenman. Ona ayak uydurmaya çalışıyorum. Yani kolay işte, oraya gidenler hepsi zaten bunları söylüyorlar. Şimdi e, bu tarzdaki antrenman performanslarını, antrenman metotlarını Emre biliyor. Tabii bunun üzerine koya koya gelecek. Etrafındakiler çok önemli. Etrafında Erdinç'i getirdi. Erdinç'i aldı. E, şimdi Erdinç'i ben çok eskiden beri tanıyorum.
Erdinç Hoca, Erdinç Hoca'yı getirdi.
Erdinç Sözeri.
E, Labbadia'yı getirtemedi diyorlar.
Ama şimdi ama şimdi şu var. Erdinç'i getirdin de Erdinç Labadie ile çalıştığı gibi aynı şekilde çalışıyor mu? Onu bilmek lazım.
Tabii.
E, onu bilmiyoruz.
Aynı.
İçerideki harmoni.
Aynısı mı?
Şimdi ben e, Erdinç'i çok Almanya'da, Hamburg'da olsun, <clears throat> Stuttgart'ta şampiyon oldukları dönemde olsun, Wolfsburg'da çalıştıkları dönemde olsun.
Hocam Şenol Hoca'yı bir dinleyelim. Kusura bakma, özür dilerim.
Tabii, tabii lütfen, lütfen.
Şenol Güneş basın toplantısı. Teknik direktör Şenol Güneş'in açıklamalarını dinledik. Azerbaycan'ı iki bir yendik. Tabii kamp Alanya'da devam etmekte. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu önümüzdeki hafta yapacağı toplantıda hem harcama limitlerini belirleyecek hem de e, resmi dönemin ne zaman başlayacağını ve ne zaman biteceğini karara bağlayacak dedik. Fenerbahçe'de kalmıştık hocam. Orayı bağlamadınız çünkü hocaya gittik.
Emre'de kaldık.
Buyurun.
Yani e, dediğim gibi Emre'nin e, Emre'nin bence e, bu tarzdaki üst düzeydeki oyuncuların eğer kendilerini teknik direktörlüğe adadılarsa bunlara o imkanı verip bırakmak lazım.
Devam edin.
Bunun ismi Fenerbahçe olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Alanyaspor olur, ne olursa olur. Ne olursa olsun. Bunlar futbolu bilmeyen, futbolcu bilmeyen kişiler değil. Şimdi kolay mı? Kolay kolay bir Gustavo'yu konuşuyoruz ya. Gustavo'yu kesmek kolay mı? Tartışıyoruz herkes.
Zor. Çok iyi oyuncu hocam.
Gustavo bakın, bakın hangi takımda olursa olsun bizim büyüklerimizde hepsinde direkt oynayacak. Kimse istememezlik yapma. Ama o farklı bir modeller denemeye başladı. Kafasındaki farklı bir modeller denemeye. Bir Sivas maçını kaybetmemiş olsaydı belki şu anda burada Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu konuşuyorduk. Yanlış mıyım?
Yok doğru.
Fenerbahçe'nin ama Emre de dahil, bundan önce Erol da dahil, bütün maçlarda ofansif yönünün haricinde o göbekten kırılmaları bir türlü kapatamadılar. Her elini kolunu sallayan Fenerbahçe ceza sahasına girdi ve golle burun buruna kaldı. Ve Fenerbahçe
Bu kadar çok orta saha oyuncusu olmasına rağmen o göbekten kırılmaları.
Fenerbahçe'nin hemen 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 bütün maçlarında golle karşılaştı. Buna önlem alamadılar. Önde de galip geldikleri maçta da berabere veyahut da mağlup her maçta gol yedi. Hemen hemen her maçta gol. Abi kimi dedi Caner'in sol tarafı arkası mı? Geçin onlar abi. Bu Caner on senede böyleydi. Bu sezon da böyle.
Şimdi
İş onlarda değil.
bonservisiyle göndermeye hazırlanıyor Ozan Tufan'ı yönetim. Samatta, Lemos, Tisserand, Ademi, Sise bunlarla da yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yani bizde öyle bir tabir vardır ya, kesin gözüyle bakılıyor sevgili Serdar. Ne dedik? Samatta, Lemos, Tisserand, Ademi ve e, Sise. Buraya ilaven var mı? Ve Ozan Tufan bonservisiyle.
Şimdi Ozan Tufan başka. Ee, yani memnun, memnuniyetsizlik sonucu değil.
Transfer olarak düşünülüyor.
Transfer.
Trump para kazanmak için.
Para kazanmak. Ee, ama diğerlerinde tabii sıkıntı var. Ee, verimsizlik. Fakat tabii bazılarında hakikaten hayal kırıklığı da bazılarının mesela Samatta'nın verimsizliği Samatta'nın Samatta'nın kendisinden mi kaynaklanıyor? Oyun yapısından mı kaynaklanıyor? <laughs> Kanatların olmayışından mı kaynaklanıyor? Teşhisi koyabildi mi? Bilmiyorum. Ben Samatta ile ilgili teşhis koyamadım. Şunun teşhisi şu. Yani verimsiz. Kötü oyuncu, iyi oyuncu başka. Bakın nereye gelmeye çalışıyorum. Örnek yani. Beşiktaş'ı takip ettiğim için bu örneği veriyorum. Larin bonservisi elinde gidebilirdi. Bugün on milyon euro. Hayat bu işte. Dolayısıyla yani oyuncunun verimsizliğinden öte neden bu adam verimsiz üzerinde durup yapılan raporlar sonucunda oyuncuları göndermek daha doğru. E tabii o saydığın isimler içerisinde kesinlikle öpüşmeden vedalaşan adamlar var.
Ben şunu sorgularım orada.
O başka.
Ademi'yi sorgularım. Ademi hangi hakla hizmet olarak aldınız onu? Hiç mi görmediniz?
Ha.
Pivot santrofor diye alındı hocam.
Baba ne pilotu, pilot değil ne olursa olsun hiçbir şey olmaz. Ya Basel etiketi var. Basel'de forma görmedi. Yani Basel'den bak tekrar söylüyorum beş milyon haricinde transfer yapamazsın.
Ama on bir oyuncusu diye alınmadı.
Hocam bu etiketler
Ama olmaz böyle bir şey.
Rotasyona diye alındı hocam.
O vakit altyapıdan çıkar abi.
etiketler önemli.
Yedeklemek için aldılar.
Bak, yok öyle bir şey yok. Bak Cisse'yi aldın mı? Aldın. Thiam var, aldın. Valencia var, aldın. Bunlar hepsi santrafor oynuyor mu?
Samatta var. Tabii.
Samatta'yı aldın. Ve Adem'i niye alıyorsun? Neye neye göre aldın sen bunu? İşte böyle efendim bile bile o, o tam bile bile lades.
Perotti niye alındı hocam? Perotti.
Tam bile bile lades yani. Ya, ya
O zaman burada bakın Ero, Emre Hoca mı, yabancı hoca mı? O tartışma, bir karar verecekler. Bir önemli nokta daha var. Son üç senenin, son üç sezonun futbol aklıyla vedalaşmak. Kimse. Bilmiyorum.
şimdi
Yapılan transferler falan filan. Bakın değil mi Aykut?
Tabii tabii.
Burada transfer yapılan ne isimler söyledik?
Perotti, Perotti filan.
Son üç sezonu bak. Mesut Özil başka, İrfan Can onlar başka, Atilla başka, bunlar başka.
Mert Hakan başka.
Onlar bir şey demiyoruz.
Ha, devre arasın diyorsun değil mi?
Altay. Ama son üç senede o kadar çok e, Kemal Ademi gibi, Perotti gibi adam alındı ki niye alınıyor onlar?
Genelde bütün hepsinde var. Çok var. Ama bak şimdi şurada bu sezon Beşiktaş'ın şey Fener'in yaptığı transferlerde Emre neydi? Sportif direktördü sezon başından beri.
O zaman takım okurdu.
Perotti. Şimdi Perotti. Perotti geldiği zaman bunun bütün dokümanları senin eline geliyor. Bile bile lades yaparsan kimisi en başta sportif direktöre sorgularsın. Burada bir sıkıntı. Ademi geliyor. Rogon. Rogon'dan kaç tane oyuncu var sende?
Evet.
Geliyor. Ya bir, şimdi neyse e bu geliyor.
Niye oradan bir de geliyor?
Adem'i neye göre alıyorsun? Sorgu kimdir? <clears throat> Sayın Ali Koç değil çünkü sana vermiş sorumluluğu sportif direktör olarak. Sen hoca, sen üstündesin, ondan sonra hoca gelir. E sen bunları hocaya yüklediğin zaman bu adam neyi oynatacak sana? Neyi isteyebileceksin? Neden? O vakit madem ben Adem'i gibi Perotti bile bile lades yapıyorsam altyapında hiç oyuncu yok mu? Ömer de İstayiş de bahsettiler değil mi? Ömer Beyaz vardı.
Faruk Ömer Beyaz.
Faruk Ömer hmm. Bey ne oldu?
Evet. Şeyde e, Stuttgart.
Nerede?
Yurt Alman.
Almanya'ya gitti abi.
E gitti de ne, ne, nerede yani? Sen niye kullanamadın bunu?
Ferdi'den de doğru dürüst faydalanamadı.
Ya ha öyle tabii canım.
Yani benim demek istediğim o.
Ferdi'den de faydalanamadı doğru.
Ferdi'den zaten bu şekilde faydalanman imkansız.
Yani yapılan oyuncular, alınan oyuncular kağıt üstünde isim, marka ama bunun kulübeye yansıması çok kötü.
Ama marka dediğin şimdi, şimdi ben, ben hepsi içinde bütün teknik ekibi kurarım burada.
Kulübe yönetemedi mi diyorsunuz hocam bu oyuncuları? Tabii tabii bir kişi değil.
Tabii teknik ekibi. Şimdi bakıyorsunuz Fenerbahçe Fenerbahçe'nin bir sekiz kişisini direkt sayamıyorsun. Biz hep söyleriz. Biz teknik direktörler ve üst düzeydeki hocaların da budur. sekiz dokuz kişi kemikleşmiş kadron olursun. Abi rotasyonu, biz rotasyonu da ayarlamasını bilmiyoruz. Yani rotasyon beş kişiyle dört kişiyle olacak bir şey değil. Her hafta, her maç forvetten değişiklik, orta sahadan değişiklik, müdafadan. E bu nasıl olacak? Bu nasıl bir takım? Beşiktaş'ta kısa kadro diyorlar. Kısıtlı kadro diyorlar. Ama en sağlam kadro da o.
Bugün Lille'in on birini say hocam. Haftalardır hemen hemen aynı on bir.
E yani bu şey, şey de öyle, Bayern de öyle, Liverpool'da öyle. Sakatlıklar, cezalar olmadığı zaman aynı kadro.
O hariç.
Biz de abi rotasyon. Rotasyon neye göre rotasyon yapıyorsun? Neye göre yapıyorsun?
Hocam dört hafta Samatta oynadı.
Kimin oynadığı belli değil.
Olmadı Valencia başladı.
E, Thiam'la başladı, te, o oynadı.
Olmadı Cisse'ye dönüldü.
Stoperlerde aynı sıkıntıyı yaşadı. Yani Fenerbahçe bir yapılanmada, futbolcu seçimlerinde bir hatalar yaşadılar. Onları da gördüler. Temennimiz, sevgili kardeşimiz, evlat derim ben Emre zaten, bizim kardeşimizdir. İnşallah doğruyu bulurlar. Doğru transferler yapar. Bakın sadece menajerlerin açmasında burada bu isim var, bunda bu isim var. Bunlarla olmuyor.
Hocam öyle olmaz tabii.
Öyle oluyor ama.
Bak şimdi Emre Emre Belözoğlu sportif direktörlükten teknik direktörlüğe geçti.
Olmaz da öyle oluyor.
Değil mi? Bir daha geri gelir mi bilmiyorum. Ama geri geldiğinde şimdi Türkiye'de ben sportif direktörlüğünün tanımı ne bilmiyorum. Fakat benim dünyada bildiğim sportif direktörlük Abubakar'ı on altı yaşında bulmaktır. on yedi yaşında <laughs> bulmaktır. Örneğin ben şimdi tabii yani bunları bulmaktır.
Monchi'dir mesela hani bakıldığında.
Bu, ben yani şimdi menajer beni arayacaksa sayın sportif direktörü elimde şu var.
Ya,
Benim halamın oğlu da yapar o sportif direktörlüğü.
Serdar, sevgili